Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bugünkü konumuza geçmeden önce kanalıma abone olup e, bildirim, bildirimleri açıp like atmayı unutmazsanız e, sevinirim. Bugünkü konumuz arkadaşlar e, yine yumurta e, muhabbet kuşlarının on ikinci günü yuvalık takibini yapıyoruz. Tabii ben odaya gelirken arkadaşlar sultan papağanımız yine bana yapıştı, bırakmıyor. Ne kafesine gidiyor ne de e, kafesinden ayrılabiliyor. Ne benden ayrılabiliyor ne de kafesinden ayrılabiliyor. İyi, çok şükür. Kurtulduk bu sefer arkadaşlar. Dişi kuşumuz da burada. Evet, şimdi e, muhabbet kuşlarına geçelim arkadaşlar. Onların durumlarını da sizinle paylaşalım. Şöyle üstlerini açalım arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, bugün muhabbet kuşlarımızın yuvalık takibinin e, on ikinci günü olması lazım. Yavaş yavaş muhabbet kuşumuz artık içeriden çıkmamaya başlıyor ki belki bugün de yumurtlamış da olabilir. Yani daha ben de bakmadım. Şimdi sizinle beraber e, bakacağım. Umarım yumurtlamıştır. Tabii baba da e, sevinç coşkusuyla böyle bu şekilde köşede tellere kur yapıyor. Bu çiftimiz de böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir de arkadaşlar konu e, buradayken e, şimdi ben biraz yuvalıklar e, hakkında konuşmak istiyorum. Kimisi gidip arkadaşlar küçük küçük yuvalıklar takıyorlar. Bir de o yuvalığa e, çok büyük diyorlar. Aslında büyük değil. Şimdi arkadaşlar tamam, küç-, o söylediğiniz e, küçük yuvalığa muhabbet kuşu giriyor ama e, yumurta ve yavru yaptığı zaman <clears throat> özür dilerim arkadaşlar. Yumurta ve yavru yaptığı zaman maalesef e, o kız yuvalığın iç kısmı artık dar bir hale gelecektir. Çünkü gün gün büyüdüğü zaman, büyüdükleri zaman e, yerleşemeyecekler ve anne baba ise e, yem verirken ya da e, yavrulara kusarken ister istemez e, yavruları ezip öldürecektir. Böyle bu tür ihtimaller de vardır. O yüzden elinizden geldiğince bakın benim e, yuvalığım gibi e, benim yuvalığım gibi büyük, geniş ebatlı, tabi fazla da büyük olmasın. Çünkü bu sefer fazla da büyük olursa kuşlar içerisinde ısınamayıp ölebilirler. Yani ne fazla aşırı büyük ne de fazla e, aşırı küçük. E, her şeyin ortası güzeldir. O yüzden e, bu şekilde yapın arkadaşlar. Bakın bunlar burada kurlaşırken bunlar da burada kurlaşıyorlar. Yani yuvalık ne fazla büyük ne de fazla küçük. Şu anki benim e, yuvalığımın ebatında olması e, çok şahane olur.
Ve e, tabi yuvalıktan bahsetmişken arkadaşlar bir de e, folluk meselesi var. Folluğu arkadaşlar şimdi iki çeşit folluk var. Bir tırtıklı olan, bir de e, silik, yani tırtıklı olmayan e, folluklar var. Siz ise arkadaşlar elinizden geldiğince e, tırtıklı olan follukları almaya çalışın. Silik follukları almayın çünkü e, tırtıklı olmayan folluk arkadaşlar yavru muhabbet kuşlarında e, çarpık bacak hastalığına neden olmaktadır. Çünkü e, tırtıklı olmadığı zaman yavrular kendi bacakları üzerinden duramadığından anne de e, üzerine oturduğu zaman bacaklar geniş bir şekilde açılacak ve e, bu şekilde kendi yapı iskelesini alamayacaktır. O yüzden tırtıklı folu e, tercih etmenizi <coughs> umuyorum. Hani folluk da böyle arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, yem kusturma olayı bu. Evet arkadaşlar, yem kusturma olayı da buydu. Şimdi eğer isterseniz bir de yuvalığı açalım. Tabii kuşumuz da girdi ama neyse. Bakalım. Şimdi ne yapıyorsun? Bakalım altında yumurta var mı göremiyorum ama yok gibi. Var mı yoksa? Yokmuş arkadaşlar. Ama tabii artık belirtisini veriyor. Bugün yarın ben yumurtlarım diyor. Belki bugün de yumurtlayabilir.
Arkadaşlar erkek muhabbet kuşumuz aslında çok sinirli. Bakın eğer görüyorsanız belki, bakın şu anda dişiye dokunacağımdan dolayı belki beni de ısırabilir. Çok aşırı sinirli arkadaşlar. Bakın. Bakın sesini duyuyorsanız hareketleri, şeyleri arkadaşlar bakın. Çok aşırı sinirli arkadaşlar. Agresif bir kuş. Yani kıskançlıktan dolayı, yoksa diğer şekilde agresif değil. Çok. Bakın gördüğünüz gibi. Resmen dokunma diyor. E tabii arkadaşlar bu arada e, Sultan papağanımızla konuşuyor. Siz de bunlara şahit oluyorsunuz. Yapma. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir an e, böyle şey oldu. Sultan papağanımız gazete parçalamaya çalışıyordu. Tabii komut verdim ama keşke vermez olaydım.
Şöyle göstereyim. Hareketler delice. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Ee, merak ettiğiniz herhangi bir konu varsa yine yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ben elimden geldiğince hızlı bir şekilde cevap vermeye çalışacağım. Aynı zamanda hatta gerekirse e, bu sorularınız hakkında videoda çekmeye çalışırım. Ee, kanalıma abone olup bildirim, bildirimleri açıp like atmayı unutmazsanız e, sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler dilerim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.